Sahildeki yumurtalar. Su kaplumbağası her yıl yaptığı gibi yumurtalarını sahile bırakacaktı. Kumsalda uygun bir yer buldu. Bir çukur açıp oraya yumurtladı. Sonra da üzerini kapatıp denize yöneldi. O sırada oradan Sansar'la Çakal geçmekteydi. Sansar kaplumbağanın önüne geçti ve ona bir çelme taktı. Kabuğunun üzerine düşen kaplumbağa bir süre debelendi. Ters dönen kaplumbağaların birinin yardımı olmadan düzelmeleri çok zordu. Sansar'la Çakal ona bakıp gülüştüler. Sonra
Hadi şimdi gidelim. Hava çok sıcak. Akşam gelip yumurtalarla top oynarız.
diyerek oradan ayrıldılar. Kaplumbağa çaresiz çırpınıp durdu. Sonunda yorgun düştü. Bir süre sonra küçük bir çocuğun geldiğini görünce tekrar debelendi. Sizce çocuk ne yapmış olabilir? Kumlar oradan oraya savruldu. Bunu fark eden çocuk kaplumbağanın yanına yaklaştı. "Aa, bu kaplumbağa nasıl ters dönmüş?" diye sordu kendi kendine. "Lütfen bana yardım edin," dedi kaplumbağa. Çocuk eğilip kaplumbağayı çevirmeye çalıştı. Fakat gücü yetmedi. Ter içinde, "Çok ağırsınız," dedi. Su kaplumbağası. Sizce su kaplumbağası nasıl bir çözüm düşünmüş olabilir? "Beni denize doğru itebilirsen dalgaların yardımıyla dönebilirim," dedi. Çocuk kaplumbağanın ayağından tutarak onu tıpkı kızak gibi çekti. O sırada büyük bir dalga geldi, kaplumbağayı aldı. Bir süre sonra kaplumbağa suyun yüzeyinde göründü. "Teşekkür ederim. Size borcumu nasıl ödeyebilirim?" diye sordu. "Ne borcu? Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı," dedi çocuk. "Keşke herkes sizin gibi iyi kalpli olsa. Çakalla Sansar eğlence olsun diye beni ters çevirdiler. Akşama doğru tekrar gelecekler. Şurada kumlara gömdüğüm yumurtalarla top oynayacaklar. Ne olur onları kurtarın." Çocuk, "Siz hiç merak etmeyin," diyerek anne kaplumbağayla vedalaştı. Bir süre sonra elinde bir sepetle sahile döndü. Su kaplumbağasının gösterdiği yere geldi. Kumları kazarak yumurtaları buldu. Onları sepete doldurdu. Çukurun üzerini kapatıp kayaların arkasına saklandı. Kısa bir bekleyişten sonra Sansar'la Çakal geldiler. Neşe içinde şarkılar söylüyorlardı.
Su kaplumbağasını bıraktıkları yerde göremeyince
Bari yumurtalarla oynayalım.
dediler. Çukuru kazdıklarında çok şaşırdılar. Yumurtalar da yok olmuştu. Büyük bir öfkeyle bütün sahili kazdılar ama yumurtaları bulamadılar. Çakal,
Keşke o küçük çocuk buralarda olsaydı. Yakaladığı balıkları gizlice alırdık.
bunu duyan çocuk sessizce, "Demek balıklarımı alan sizdiniz. Fakat yumurtaları alamayacaksınız," diyerek kumsalın öbür ucuna gitti. Sizce çocuk yumurtaları nereye götürmüş olabilir? Elindeki yumurtaları kuluçkaya yatmış kırlangıçların altına koydu. Çocuk o gün ve daha sonraki günler sık sık sahile geldi. Bir gün yumurtadan çıkan kaplumbağaları görünce çok sevindi. Çakalla Sansar da oradaydı. Yavruları korkutmak istediler. Kırlangıçlar buna çok sinirlendiler. Hep birlikte Çakalla Sansar'ı gagalamaya başladılar. Neye uğradıklarını bilemeyen iki arkadaş tüyleri yolunmuş tavuklara benzediler. Can acısıyla tabana kuvvet kaçtılar. Uzak denizlerden dönen anne kaplumbağa yavrularını sapasağlam gördü. Çocuğa teşekkür edip getirdiği inci tanelerini ona verdi. Yavrularıyla birlikte denize açılarak gözden kayboldu. Rabia Kandıra.